Koyma değil, benim kız kardeşimin dükkanına geldim. Yemek yemeye yarın yurt dışına çıkıyoruz diye. Yanındaki arkadaşlar tehdit edince öyle aramızda bir arbede çıktı. Ondan sonra da onlar da öyle kafalarına göre bir şeyler yapmaya çalıştı. Biz de öyle bir cevap verdik.
Tehdit neyden kaynaklı?
Tehdit burada bir arkadaş var. Ben Cumhurbaşkanı'nın berberiyim diyor. Ben bu sokağın sahibiyim diyor. Bizim Cumhurbaşkanı'na boynumuz kıldan ince. Bugüne kadar sustuysak da zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın hakkında sustuk. Ama burada ben bu sokağın sahibiyim. Bilmem ne. Bunlar doğru şeyler değil.
Gerçek mi peki? Gerçekten Cumhurbaşkanı Araç kesme durumu gibi bir şey mi?
Berberiymiş evet. Burada berberiymiş. Gelmişler burada bizi buradan çıkaracaklar. Siz buradan gideceksiniz tehditleri aileme. Arabamızı parçalamışlar annemin babasının, babamın arabasını şimdi parçalamışlar. Küçücük kız kardeşimin üzerine yürümüşler. Hayırlısı Allah'tan ya. Şu saatten sonra.
Peki yan dükkan mı efendim? Bu yan dükkan mı?
Yani evet ikisi komşu. İkisi komşu. Aynen öyle.
Şimdi karakola ifade vermeye gidiyorsunuz galiba.
Aynen. Bak arabanın aynalarını ne hale getirmişler babamın. Şu hale bak. Al, al görüntüyü. Şirketin arabasını ne hale getirmişler.
Şu an İzmir Havaalanı'ndan dönmeye çalışıyorum. Hirahan'da yan tarafla kavga olmuş ve Okan Kurt'u çıkartmıyorlarmış dışarı. Polisi sokmuyorlarmış dükkanın içine. Nerede yaşıyoruz biz? Nerede yaşıyoruz? Beykoz Emniyeti nerede? Nerede yani bu polisler? Anlayamadım yani. Bu videoyu atmak zorunda kaldım. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Çıkartmayacağız Okan Kurt'u o dükkandan. Nasıl oluyor bu işler? Bütün basındaki arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Adamın can güvenliği yok yani. Bir inin bakalım Hirahan'a. Ben yoldayım. Ben de gideceğim kadın başıma. Hangi sokağı kapatıp kimi dükkana almıyorlar? Göreceğiz. Polisi tutuyor adamlar. Polisin içeri girmesine izin vermiyorlar.